안녕하세요.
Herkese merhaba. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Koreceyi kolay öğrenme adımları. Madde 1 Hangul Kore alfabesi öğrenilmeli. Madde 2 Kurallar öğrenilmeli. Örneğin S harfinden sonra İ harfi gelirse Ş olarak okunur. Madde 3 Temel kelimeleri öğrenmekle başlanmalı.
엄마,
Anne,
아빠,
baba.
안녕하세요.
Merhaba.
감사합니다.
Teşekkür ederim. Madde 4 Her gün belli bir sayıda Korece kelime öğrenilmeli. Madde 5 Öğrendiklerinizi unutmamak için tekrar edilmeli. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşçakalın.